Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın 3. günündeyiz. Kapı Pencere Cam Fuarı'ndayız ve birbirinden güzel standları gezmeye devam ediyoruz. Sizlere en ilginç, en güzel, en farklı kapıları bu ekranlardan sunuyoruz. Şu anda Öner Çelik Kapı'nın standı önündeyiz. Mehmet Bey bize ürünleri ve firmalar hakkında kısa bilgiler verecek. Fuarın en ilginç kapısı desem yeri vardır. Gerçekten bu kapıyı Mehmet Bey güzel bir arge ile tasarlamış. Bize anlattı. Şimdi ekranlardan sizler de bu kapının nasıl bir kapı olduğunu, nasıl bir özellikte olduğunu hep beraber göreceksiniz. Mehmet Bey, öncelikle iyi fuarlar diliyoruz.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Öner Çelik Kapı'yı biz gayet tanıyoruz. En köklü firmalardan. Kısaca sizi tanımayan izleyicilerimize de buradan bahsedecek olursak Öner Çelik Kapı hakkında neler söylemek istersiniz?
Öner Çelik Kapı 50 senelik bir firma. Aşağı yukarı 25 senedir çelik kapı üretiyoruz. Gördüğünüz gibi yeni ürünleri yaptık. Değişik tarzda ürünler yaptık. Bu ürün Türkiye'de tek bir ürün. Bunun muadili yok şu an. Farklı bir açılım sistemi var. Kilit sistemini komple bize ait. Kilidini bile biz yaptık. Çalışması komple her tarafından, dört tarafından kilitleme yapıyor. Şimdi göstereceğim şekilde kapımız bu şekilde açılıyor. Yerden menteşeli. Bu kapıda menteşe olayı yok. Komple menteşeyi bitirdik.
Evet.
Bu kapıda bu şekilde bir çalışma sistemi var.
Burada bir aç.
Tabii yan tarafta bir açıklık kalıyor. Sadece mimari açıdan, yani artı bir özelliği olan bir kapı değil ama bir görüntü olarak çok farklı bir ürün. Yani kilidini de mesela kilitlediğimiz zaman atıyorum o taraftan da bakın oradan da kilitlenebiliyor. Mesela içeride gizli kelepçesini de biz kilidin üzerine koyduk.
Evet.
Bu kilit ne mantığa geliyor? Mesela buradan kilitlediğimiz zaman atıyorum içeriden çocuk kilitledi kaldı. Biz dışarıdan eve geldiğimizde bu kapıyı açabiliyoruz.
Evet.
Anahtarımızla gizli kelepçesini açabiliyoruz. Bu şekilde çalışan bir ürün. İç tarafı komple alüminyum yaptık. Kanadı, kasası komple alüminyum oldu. Ayarlanabilir bir kasa sistemi var. Komple high gloss bir ürün kullandık ve toplam ağırlığı bu kapının 300 kilonun üzerinde.
Kaç?
300 kilonun üzerinde, evet. Bu kapı ve sadece bir mil üzerinde çalıştırıyorum. Ve o kadar kolay bir montaj şekli var ki dünyanın her yerine herkese gönderebiliriz. Rahatlıkla da takılabilir.
Peki bu kapı bu mil üzerinde çalışıyor dediniz, 300 kilo dediniz.
Evet.
Bu kapının yüksekliğini daha büyük yapsak yine aynı sağlıklı bir şekilde çalışır mı?
Aynen çalışır. 6 metreye 7 metreye kadar tek kanat açabilirim. Eni de 2 metreye kadar açabilirim.
2 metreye kadar. Tek parça.
Tek kanat, tek parça. Görmüş olduğunuz gibi parmağımla çalıştırıyorum. 300 kiloluk bir kapı.
Farklı bir ürün oldu.
Evet.
Ses yalıtımı olsun, su izolasyonu olsun. Mesela su da geçmez bu kapıda. Altında üstünde otomatik fitiller var. Mermer yok gördüğünüz gibi. Yani Türkiye standartlarının üzerinde bir ürün oldu.
Peki fuarda bu kapıyı sergiliyorsunuz.
Farklı bir ürün.
İlgi alaka nasıl Mehmet Bey?
Çok fazla. Aşırı derecede bir ilgi oldu bu kapıya. Tabii birazcık fiyatları haliyle şu an ilk çalışmamız olduğu için birazcık yüksek fiyatları ama ilerleyen zamanlarda tam bir seri imalata girdiğimizde fiyatlarımızı tabii yakınlaştıracağız. Birazcık daha aşağılara doğru getireceğiz.
Peki buradan kameramız eminim görecektir içerideki büyük geniş kapıyı da. Orada da çok güzel, büyük, şehvetli bir kapı duruyor.
Yok, böyle bir kapı görmedi dediler. <laughs> Her gelen fotoğraf çekindi. Farklı bir ürün oldu o da. O da Öner Çelik Kapı'nın tasarımı tam anlamıyla. Böyle güzel işler yapıyoruz.
Ya Öner Çelik Kapı fuara damgasını vurdu o zaman, değil mi? Farklı ürünleriyle.
Kesinlikle öyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi birazcık daha kameramızı eğer yaklaştırırlarsa çok daha bir farklı bir ürün oldu.
Kapının hem sütunu hem üstündeki uygulamaları çok özel bir çalışma olmuş.
Metro kapımız. Sütunları olsun, kenar modelleri olsun, çalışması olsun, çok rahatlıkla parmağınızla çalıştırın.
Peki Mehmet Bey, fuarın 3. günündeyiz. Katılımdan, ziyaretten memnun musunuz? Yerli yabancı ziyaretlerinden memnun musunuz? Onu nasıl değerlendireceksiniz?
Çok iyi. Yani biz umduğumuzdan fazla müşteri bulduk burada. Yabancı müşteri daha fazlaydı ve alıcılar geliyor kesinlikle. Yani yurt dışından aşağı yukarı 15 ülkenin üzerinde müşteri geldi. Hepsinde birebir görüşme uyguladık. Daha sonra fuar sonrasında da tabii bunlarla birebir görüşmeler yapacağız. Gerekirse gideceğiz. Yani devletin bu konuda gerçekten de çok büyük destekleri var biliyorsunuz. Tabii burada teşviği de var fuar alanlarının. Tabii biraz masraflı oluyor, biraz yorucu oluyor ama haliyle işimiz ne olursa olsun.
Çok güzel. Bizler de sizin gibi diyar diyar geziyoruz. Yurt içinde, yurt dışında fuarlara katılıyoruz. Kapı Magazin ekibi olarak Türkiye'deki kapı firmalarını yurt dışına tanıtmayı en çok kendimize görev ilke edindik. Evet. Kapı Magazin için de bir şeyler söyleyin desek ne söylemek istersiniz Mehmet Bey?
Kapı Magazin'de zaten gerçekten de çok güzel hizmet veriyor biliyorum. Yani diyar diyar geziyorsunuz. Biz geçen sene mesela 10 ülkeye gittik. Fuar olarak fuara katıldık. Aşağı yukarı 8 ila 10 ülkeye gittik. Her gittiğimiz yerde maşallah sizleri de görüyoruz. Tanıtım ve Kayseri'nin bir dünya pazarı olduğunu herkes biliyor artık.
Yani çelik kapı akla gelince direkt Kayseri'ye geliyor. Kim olursa olsun. Bu da gurur verici tabii ki. Meslektaşlarımız da öyle yani. Herkes bir kazanç sağlıyor. Bugün çelik kapı sektöründe tahmin ediyorum 8-10 bin tane işçi çalışıyor yani Kayseri'de. Bu ne demek? Büyük, ciddi bir sektör demek yani. Kayseri çok iyi duruma geldi. İnşallah daha daha iyi olacak.
İnşallah bizler de sizlerin bu birbirinden güzel ürünleri tanıtıp yurt dışını buraya yönlendirebilirsek ne mutlu bizlere de Mehmet Bey.
Yeni ürünlerle. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu güzel ürünleri kamuoyuna, tüketiciye sunduğunuz için çok sağ olun. İyi fuarlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.